Herkese merhabalar. Matematik Feneri'nin tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile A C Yayınları Matematik İlacı Konu Anlatımlı Problemler Fasikülü'nde sayfa yirmi sekiz yirmi dokuzda bulunan Karma Test dört ile karşınızdayız. Toplamda on bir adet güzel sorumuz var. Zaten hemen dördüncü soruyu görüyorsunuz. Bakın orada T Y T ve A Y T yeni soru bankaları A C Yayınları'nın mutlaka bu kitaplardan sonra çözmeniz gereken ikinci kitaplardan biri olduğunu da söyleyelim. Hemen ilk sorumuzda başlayacağız arkadaşlar. Bakalım bizi ne bekliyor Karma Test dörtte. Abone olursanız da mutlu olurum. A sayısının B sayısının oranı üç bölü dörttür. A sayısı iki artar, B sayısı üç azalırsa bu oran dört bölü beş olmaktadır. Buna göre A sayısı kaçtır demiş. A sayısının B'ye oranı üç bölü dörtmüş arkadaşlar. Biz bunu hemen şöyle desek üç K'ya dört K desek, genişletsek yani. Bu A'ya üç K, B de ne anlama geliyor? dört K diyebiliriz anlamına geliyor. A sayısı iki artar. Yani üç K artı iki. B sayısı üç azalır. dört K eksi üçün kaç olduğunu söyleyeceğiz. dört bölü beş olduğunu söylemiş olacağız. Okey. Şimdi ne yapacağız bundan sonra? İçler dışlar yapacağız. Başka bir şey yapma hakkım yok. beş çarpı üç K artı iki. dört çarpı dört K eksi üç olduğundan on beş K artı on, on altı K eksi on iki olarak geldi. Buradan şunu karşıya attığımda bir K, eksi on ikiyi karşıya attığımda da K'nın yirmi iki olduğunu söyleyeceğiz. Zaten A'yı biz ne demiştik? üç K. üç ile yirmi ikiyi çarparsam A'nın sonucunun altmış altı. İlk sorumuzun cevabının da D seçeneği geldiğini ne yapmış oluruz değerli arkadaşlar? Burada söylemiş oluruz. Mantık kısaca bu. Gelsin iki. Bir manavda domatesin fiyatının salatalığın fiyatının oranı üç bölü dört, domatesin fiyatının patatesin fiyatının oranı beş bölü ikidir. üç kilogram patates, iki kilogram domates ve bir kilogram salatalığın toplam fiyatı iki yüz dört T L olduğuna göre bir kilogram domates kaç T L'dir demiş. Şimdi domates bölü salatalık üç bölü dört. Domates bölü patates de beş bölü iki. İki sistemde de ortak ne görüyorsunuz arkadaşlar? Domatesleri görüyorsunuz. İşte bunları eşitlememiz lazım. üç ile beşi nerede eşitlersin? on beşte. Bunu on beş yapmak demek beş ile çarpmak demek. on beş bölü yirmi. Domates bölü salatalık. Bunu da yine üç ile çarpacağız. Bunu da üç ile çarpacağız ki domates bölü patates de on beş bölü altı. Yanlarına gelip bir K ibaresi koyduğumda artık domatesin kilogram fiyatının on beş K, salatalığın yirmi K ve patatesin de altı K olduğunu söyleyebiliyorum. üç kilogram patates üç çarpı altı K. iki kilogram domates iki çarpı on beş K ve bir kilogram salatalık yirmi K eşittir iki yüz dört T L'ymiş. on sekiz, otuz sekiz, otuz daha altmış sekiz K buradan iki yüz dörtten her tarafı altmış sekize böldüğümde K'nın üç geldiğini söylemiş olurum. Okey. E bana bir kilogram domates. Domatese ben ne demiştim? on beş K. on beşte üçü çarparsak kırk beş T L. Cevabında C seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Güzel, hoş bir soru. Bu orantılarda en çok kullanılan sorulardan bir tanesidir. Bunun direkt sayısal, yani böyle hikaye olmadan da sorusu gelebilir. Domates bölü salatalık, yani D bölü S üç bölü dört, D bölü P beş bölü iki ise sonra soru ona göre devam edecek şekilde yazılabilir. Gelsin üç. Ayça, Rabia ve Azra bir arkadaşları için hediye almaya karar vermişlerdir. Hediyenin ücretini eşit olarak paylaşmaya kararlaştırmışlardır. Fakat bazılarının parası yetmemiştir. Bu üç arkadaşın hediye için verdikleri paralar sırasıyla üç, dört ve sekiz ile doğru orantılı olmuştur. Buna göre Azra'nın Rabia için fazladan verdiği paranın Ayça için fazladan verdiği paraya oranı kaçtır demiş. Şimdi Ayça A diyelim, Rabia'ya B diyelim, bunu da C diyelim. iki A olduğu için bu şekilde kullandım. Ayça'nın üç oranı, Rabia'nın dört oranı, Azra'nın da sekiz oranı eşitmiş. Doğru orantı olduğu için bölme şeklinde yazdım. Şimdi A bölü üç K'ya eşit olursa Ayça üç K para vermiş oldu. Rabia dört K para vermiş oldu. Azra da sekiz K para vermiş oldu. Toplamda verdikleri paralar toplarsak burayı on beş K. O zaman normalde eşit. Ne diyor bak burada? Eşit paylaşacaklarmış. on beş K'yı üçe böldüğümde hepsinin beş K vermesi gerekiyor normal şartlarda. Ama ben ne yapıyorum şimdi burada değerli arkadaşlar? sekiz K Azra fazladan verdiği para. Rabia için bir K fazla veriyor. Azra Rabia için bir K veriyor. Çünkü zaten Rabia dört K'sını vermiş. Azra Ayça için ise iki K fazla para veriyor. Bunların oranını istemiş. bir K bölü iki K'dan cevabın bir bölü iki yani A seçeneği gelecek derim. Hoş bir soru. Hoş bir sistem. Gelsin dört. Yukarıdaki görselde verilen iki farklı kitabın en boy oranı birbirine eşittir demiş. Buna göre x kaçtır? E biz de eşitse oranlayalım. iki x artı üçün yirmiye oranı x artı on ikinin yirmi dört oranı eşit olacak. Altlar sadeleşebiliyor. dörde böldük beş, dörde böldük altı. İçler dışarı yapacağız. altı çarpı iki x artı üç, beş çarpı x artı on iki. Dağıtalım bunları şöyle. on iki x artı on sekiz, beş x artı altmış olacak. Bunu bu tarafa atıyorum. yedi x kalsın. on sekizi bu tarafa atıyorum. kırk iki kalsın. Her taraf yediye böldüğünde x altı geliyor. Cevap da E seçeneği olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Gelsin bakalım beş. Mutlaka alın bu kitapları da.
Bir miktar parayı üç kardeş iki, üç ve dört ile doğru orantılı paylaşmayı düşünürken doğru orantı yerine ters orantılı olarak paylaşmışlardır. Her iki durumda da en az parayı alanların paraları toplamı yüz altı T L olduğuna göre en çok parayı alanların paraları toplamı kaç T L'dir demiş. Önce doğru orantı yapalım. A bölü iki, B bölü üç, C bölü dört, K olsun. A buradan iki K, B buradan üç K, C buradan dört K. En az parayı alanlardan kastedilen yer burası iki K. Bir de ters orantı olarak bakalım. Ters orantı. A çarpı iki, B çarpı üç, C çarpı dört. iki, üç, dört nerede eşitlenir? Hemen söyle bana. on iki. Ben buraya on iki M diyorum. O zaman A buradan altı M, B dört M, C de üç M. Şurası en az. iki K ile üç M'nin toplamı yüz altıymış arkadaşlar. Benden ne istiyor? En çok parayı alanları istiyor. En çok parayı alanlar dört K ile altı M. dört K artı altı M istiyor. Ben bu tarafı iki parantezine aldığımda iki K artı üç M gelir. Bunun yüz altı olduğunu biliyorum. iki ile yüz altıyı çarparsam cevabın iki yüz on iki T L. D seçeneği beşinci sorumuzun nesi olacaktır? Doğru cevabı olacaktır deriz değerli arkadaşlar. Güzel. Gelsin altı. Birlikte kahve içmeye giden Sevgi ve Bahadır ödemeleri gereken dört yüz liralık hesabı herkes cebindeki parayla orantılı olarak ödesin şeklinde anlaşma yaparak ödeyeceklerdir. Cebindeki paranın miktarını bilen Bahadır, Sevgi'nin üç yüz T L'si olduğunu öğrenince o zaman sen hesabın yüz yirmi lirasını ödemen gerekir demiştir. Buna göre Bahadır'ın cebinde kaç lirası vardır demiş. Şimdi üç yüz T L olan arkadaş yüz yirmi T L hesap ediyorsa dört yüzden yüz yirmi çıkarttığımızda iki yüz seksen T L kalır. iki yüz seksen T L ödeyenin cebinde ne kadar var diye soracağız. Tabii ki daha çok olacak. Artmış artmış doğru orantı olacak. Çapraz çarpım. üç yüz çarpı iki yüz seksen yüz yirmi çarpı x. Şuradan birer sıfırı götürdüm. altıya böldüm iki, altıya böldüm burası beş. Şöyle gitti. ikiye böldüm yüz kırk. beş ile yüz kırkı çarparsam beş kere on dört yetmiş. Bir sıfır daha koy. Buradaki Bahadır'ın cebindeki para neymiş arkadaşlar? yedi yüz T L olduğunu söylemiş olacağız. Hadi bakalım gelsin yedi. Sayfa yirmi dokuza geldik. Evet, yedinci sorumuzda dört yoldan Gürün'e doğru yola çıkan bir aracın Gürün'e olan uzaklığı geçen süreyle ters orantılı olarak azalmaktadır. Aracın yola çıktıktan iki saat sonra Gürün'e uzaklığı iki yüz yetmiş kilometre olduğuna göre bu araç üç saat daha yola devam ederse demiş.
Gününe kaç kilometre yolu kalmış olur demiş. iki saat sonra iki yüz yetmiş kilometre kalmış. üç saat daha hareket ederse toplam kaç saat hareket etmiş oluyor? beş saatte x kilometre. Buradaki orantı ters orantı olduğuna göre bu şekilde bir çarpma yapacağız. iki çarpı iki yüz yetmiş beş çarpı x'ten sadeleştirirsek iki yüz yetmiş elli dört kalacak. beşe böldük. yüz sekiz kilometre kaldığını ve cevabında A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Orada iki ile üçü toplamayı unutmayın değerli arkadaşlar. Gelsin sekiz. Bir demir çubuk üç, beş ve altı ile ters orantılı olarak üç parçaya ayrılıyor. Eğer bu demir çubuk üç eşit parçaya ayrılsaydı bazı parçalar toplam otuz santimetre daha uzun olacaktı. Buna göre demir çubuğun ilk uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi demir çubuk üç, beş ve altı ile ters orantılı olarak ayrılıyormuş. Yani A çarpı üç, B çarpı beş, C çarpı altı. üç, beş, altı, otuzda. Ben buna otuz K diyorum. A buradan on K gelir. B buradan altı K, C de buradan beş K gelir. Yani çubuğun uzunluğu on K, altı K, beş K'dan yirmi bir K geldiğini söylemiş oluruz. yirmi bir K üç eşit parçaya ayrılmış olsaydı her parça yedi K olacaktı. yedi K olduğuna göre bazı parçalar toplam otuz santim daha uzun olacak. Şimdi uzun olacak olanlar B ve C. Burası iki K, burası da K kadar uzun olacaktı. Bunların toplamı otuzmuş. Buradan üç K otuzdan K ne gelmiş olacak? on. Bu azalmış oluyor A. Demir çubuğun ilk uzunluğu zaten çubuğun uzunluğu yirmi bir K'ydı. yirmi bir K, yirmi bir ile onu çarparsak iki yüz on santimetre. Cevap da E seçeneği olarak gelir deriz değerli arkadaşlar. Gelsin bakalım dokuz. Ayşe teyze evinin bahçesinde tavuk yetiştirmekte ve yumurta üretimi yapmaktadır. Ayşe teyze tavuklarına kırk gün yetecek kadar yem olduğunu hesaplamıştır. Aradan on gün geçtikten sonra Ayşe teyze tavuklarını iki kat arttırmış ama yem miktarında değişiklik yapmamıştır. Buna göre, burada önemli olan şurası bakın, arttırmış kelimesi çok önemli. Buna göre toplam kaç gün sonra tavukların yiyeceği yem bitmiş olur demiş. Şimdi kırk gün yetecek kadar yem var. on gün geçiyor. Tavuklar, tavuklara kaç gün yetecek? otuz gün yetecek. Çünkü kırktan on günü ne yapacağız? Çıkartacağız. Ama iki kat arttırmış diyor. İki katına çıkarmış demiyor. Zaten tavuklara biz K dersek iki kat arttırdığında iki K daha artarsa tavukların yeni sayısı üç K. Yani K tavuğa otuz gün yetecek varken üç K tavuğa acaba ne kadar yeter diye sormam gerekiyor. Buradan ters orantı olduğu belli. Yaptığımızda K çarpı otuz, üç K çarpı soru işaretinden K'lar gider. Soru işareti on. Yani tavukları iki katını arttırdıktan sonra on gün daha yeter.
Toplam kaç gün sonra tavukların yiyeceği yem bitmiş olur diyor. Baştan sona kadar istiyor. Bir on gün baştan yemişlerdi. Sonra on gün daha bitmesi için geçen süre var. Toplamda yirmi gün. C seçeneği buradaki sorumuzun doğru cevabı olacak deriz değerli arkadaşlar. Gelsin on. Bayramda iki, üç ve beş yaşlarındaki üç çocuk annesinden ve babasından ayrı ayrı harçlık almışlardır. Baba yaşlarıyla doğru orantılı harçlık verirken anne ise yaşlarıyla ters orantılı olacak şekilde harçlık vermiştir. Her iki durumda da büyük çocuk aynı harçlığı almıştır. Büyük çocuk toplamda dört yüz T L harçlık aldığına göre evin en küçük çocuğu toplamda kaç T L harçlık almıştır? Şimdi biz bu A, B, C diyelim. Baba tarafından verilenlere bakalım. A bölü iki doğru orantı olduğu için bölme şeklinde. K dediğimizde A buradan iki K, B buradan üç K, C de buradan beş K gelmiş oldu. Okey. Sonra ne yapacağız? Burada diyor ki en büyük çocuk da burada beş K almış oldu. Anne, anne ters orantılı. A çarpı iki, B çarpı üç, C çarpı beş. iki, üç, beş yine otuz M diyelim buna. Burada A çocuğu on beş M, B çocuğu on M, C çocuğu da altı M alır. İkisinde de büyük çocuk aynı harçlığı almış. Yani beş K altı M'ye ne olmak zorunda? Eşit. Eşit. dört yüz T L aldık. dört yüz T L aldığına göre burasının iki yüz, burasının da gene kaç olması gerekecek? iki yüz olması gerekecek. Tamam. Evin en küçük çocuğu toplamda kaç T L harçlık almış diyor. Şimdi burada beş K'yı iki yüz yaptığımızda K kırk gelir. Babadan, babadan en küçük çocuk iki K'dan iki çarpı kırktan seksen T L gelecek. Anne on beş M. Şimdi burada şöyle yapacağım. altı M'yi iki yüz eşitlersem buradan M sadeleştirdiğimizde yüz bölü üç gelecek. Şöyle ikiye böldük. üç yüz. on beş M geliyor en küçük çocuğa. on beş çarpı yüz bölü üçten şöyle yaptığımızda burası da beş yüz T L'de anneden gelecek. beş yüz artı seksen de beş yüz seksen T L. Cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Mükemmel. Mükemmel. Beğen tuşuna bas. Abone ol. Haydi bakalım bu testin de son sorusuna geldik. Bilgi, herhangi bir çemberin çevresinin çapına oranı pi sayısına eşittir. Pi sayısı ise yaklaşık üç tam yüzde on dörttür. Yukarıdaki tabloda rastgele çemberler çizerek hassas olmayan ölçümler yapan beş arkadaştan pi sayısına en yakın hesaplayan hangisi olmuştur demiş. altmış bölü on altı, dörde böldük, on beş bölü dört. Tamam. Buradaki mantık bu. üç yetmiş beş gelecek herhalde burası. üç yetmiş beş geliyor. yetmiş beş bölü otuz, beşe böldün, on beş bölü altı, burası iki buçuk geldi.
yüz on bölü otuz beş, beşe böldük yirmi iki bölü yedi. Sanki yirmi bir bölü yedi bu Ceren çok yakın gibi geldi bana. <laughs> Çünkü üç virgül on dört, üç yüz on dört bölü yüz demek. Bu da yirmi bir bölü yedi, yirmi iki bölü yediye yakın, yani Ceren çıkacak gibi. yüz elli bölü kırk beş baya baya dörde yakın bir sayı zaten. beşe böldüğümüzde otuz bölü dokuz. Bu üç virgül yirmi yedi, otuzu üçe böldük. dokuza böldük pardon. üç kere yedi yirmi yedi. otuzda gene üç virgül üç geldi. Bu yirmi iki bölü yedi. Bakın üç kere yedi yirmi bir. onda yedi bir defa. üç, otuzda da dört defa. Yani üç virgül on dört Ceren cevabı doğru cevap olacak. C seçeneği en deride bakalım. Şurada hemen yüz sekseni kaça böleceğim? yüz seksen bölü elli yaptığımızda on sekiz bölü beş, üç nokta altı zaten uzak olduğunu da görebiliyoruz. Evet. Karma dörtte bitirdik. Son iki karma testi kaldı. Karma beş ve altıda görüşürüz. Değil mi? İzleyin muhakkak. Bay bay.